Mücadelede kararlılık mesajı da verdi.
Yıllık enflasyon on bir aydır kesintisiz düşüyor. Nisan ayında kırk ayın en düşük seviyesine geriledi. Hedefimiz net. Enflasyonu kalıcı şekilde tek haneli seviyelere indireceğiz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik devam eden yolsuzluk soruşturmasına da değindi Erdoğan. Muhalefeti eleştirdi.
İstanbul merkezli yolsuzluk terörü ve boykot çağrıları da bu saldırıların devamı niteliğindeydi. Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı'nın milli markaları hedef gösteren, bununla da yetinmeyip Türkiye'yi yurt dışına şikayet eden sorumsuz tavrı aslında nasıl bir zihniyetle karşı karşıya olduğumuzu göstermeye, Türkiye batsın anlayışıyla hareket ederek hiçbir yere varamazsınız.
Gazze'deki soykırımına dünyanın gözü önünde devam eden İsrail, Amerika Birleşik Devletleri teklifini kabul etti. Ancak Hamas'tan gelen açıklama Tel Aviv'in asıl amacını ortaya çıkardı.
İsrail Özel ve Başkan'ın ateşkes önerisini kabul etti.
A B D'nin ateşkes baskısı sonucu İsrail'e geri adım attırdı. Gazze'nin işgali ve kalıcı İsrail kontrolünün sağlanması konusundaki ısrarını sürdüren Netanyahu, A B D'nin sunduğu ateşkes teklifini kabul etti. Hamas İsrail'in anlaşma üzerine kendi çıkarlarına yönelik sunduğu tekliflere tepki gösterdi. İsrail basınına yansıyan detaylara göre Netanyahu esir yakınlarıyla Tel Aviv'de bir araya geldi. Netanyahu burada A B D'nin Orta Doğu temsilcisi Steve Witkoff'un sunduğu geçici ateşkes teklifini kabul edildiğini
Burası Ceyhan'da, Ceyhan'da böyle bir kapı arkadaşlar. Burada topladıklarımız elbiseler, eşyalar ihtiyaç sahiplerine sunulur, ikram edilir, ücretsiz verilir. Yani dilerim ki yurdun her yerinde böyle bunun gibi kapılar olsun. Öksüzünü, yetimini, garibini bulsun. İnsanların verdiği eskileri alsın, düşsün, koysun, neyse. Onlar da gelsin, onları alsın yani. Bir şekilde senin vazgeçtiğinin başkasının ihtiyacı vardır ona. Sen vazgeçmişsindir ama başkasının ona ihtiyacı vardır yani. Güzel işler yani. Bu işler güzel işler. Hep dünyaya çalışılmaz arkadaşlar. Garibi bulur seni gelir böyle yer olursa, fakiri bulur, öksüzü bulur, darda kalmışı bulur, zorda kalmışı bulur. Bulur Bir şekilde Allah onları sana gönderir. Yeter ki bunun gibi yerler açıp insanların kullanmadığı eşyaları, elbiseleri her neyse bir şekilde alıp değerlendirin. Burada Ceyhan'da böyle bir kapı var. Ceyhan Geneli e, Facebook adresi üzerinden Ceyhan Geneli sayfası olarak var. otuz üç bin kişilikte sayfa var. Ben zaten Ceyhan dışından e, hiç kimseden bir şey istemiyorum. Talep de etmiyorum zaten. Ben sayfamı atıyorum. Böyle bir ihtiyaç var diyorum. Yapmak isteyen varsa kim kimin nasibi ise o kapar yapar. İster kendi eliyle yapar, ister bize verir biz yaparız. Böyle YouTube'a arşive koyarız. İsterse yönlendiririz, götürür veya işte bir şekilde o iş yapılsın da o çocuk giyinsin veya o et dağılsın veya onun o yanan evi düzülsün. Artık oradaki mağduriyet neyse yani o mağduriyet giderilsin de nasıl giderilse giderilsin. Yeter ki o mağduriyet oradan kalkmış olsun yani. Bizim birinci planımız bu. Ne götüreceğiz? Gidenler ne götürmüş? Ama bir öksüzü, bir garibi, bir darda kalmışı, bir zorda kalmışı e, korursak, onun ihtiyaçlarını gidersek, azık olarak bize öbür tarafa yetmez mi? Bu benzin gibi bir şey düşünün arkadaşlar. Yani bir kediye bir, bir parça mama veriyorsunuz. Bir insana bir parça bir şey veriyorsunuz. Ya da geçerken birine güler yüzle selam veriyorsunuz. Fark etmiyor. Bunların hepsi bizim ahirete gideceğimiz aracın benzin deposuna yakıttır. Çünkü önümüzde orada öldükten sonra bir çöl var. Uzun bir çöl. Sırat Köprüsü dediklerine bakmayın. Sırat Köprüsü dedikleri köprü gibi anlıyorlar. Köprünün genişliğini bir düşünün bakalım. Sina çölü gibi bir şey belki de. Öyle bir köprüden geçeceğiz. Öyle bir sıcaktan geçeceğiz. Köprünün giderken kumlarının her tarafında belki delikler olacak. Oradan düşeceğiz. Ama bu yakıt ne yapacak bize? Orada bize yakıt deve olacak. Devenin samanı olacak. Değil mi? Böyle oradan geçerken sizin gibiler de gelecek. Şahitlik edecek. Biz şahidiz. Bize yıllarca abilik, babalık yaptılar diye. Allah bize böyle verdi, size böyle verdi. Sizi bize yönlendirdi, bizi böyle deniyor. Biz sizin elinizden tutmazsak, bak ben gönderdim, size de verdim, siz de tutmadınız. Bunun da tersi olabilir. O yüzden her şey öbür tarafa göre. Yani
AK Parti gruplarını ziyaret etti.
Ben kimsenin yüzünü göstermem arkadaşlar. Kimsenin yüzünü görmesine, görünmesine de zaten gerek yok. Görseniz de zaten sıkıntı yok. Bu. Benim çocuklarım bunlar, benim bacılarım, analarım bunlar da.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş,
Ama göstermem. Bakın bunların tutunduğu,
Seçim siyasi
tutunduğu bir dal var burada. Yani daha var. Arka tarafta var, yanında var. Az önce burası bayram yeri gibi doluydu. Kalabalıktı. Bazılarına, çocuklara, öksüzlere götürdük, bayramlık aldık. Ee, üstlerini başlarını aldık. Dün aynı keza, evvelki gün aynı keza. Her gün e, gün gün veriyoruz. Çünkü biz de insanız. Yani bazen çok kalabalık oluyorlar. Aracımıza bindirip götürüyoruz. Yani şu gördüğünüz, şöyle göstereyim. Sevgili kardeşlerim, bakın böyle sergi de yapıyoruz aynı zamanda. <clears throat> Bunlar da yetimler için, öksüzler için, garipler için. Yani bunun belki on katıydı bu. Dağıldı. Üstlerine olanlar verildi. Yani bir de etiketli bunlar. Yeni bunlar yani. Kim neyi beğendiyse aldı. Artanlar bunlar. Daha bayram bitmedi. Bayram gelmedi. Ne yaptık? Ee, burada olmayanları, çocukları şu araca doldurduk. Bakın bu, ben onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Bu Hasan emmi de bak burada. Bu Hasan emmimi de aldım. Şu yukarıda bir yer yaptım. Ona bir ev yaptım. Onun da kimsesi yok. Garibim. O bana tutundu. Ben de Allah'a tutunuyorum hep beraber. Bak bu aracı görüyor musunuz? Bir maşallah diyeyim. Çünkü bu araba öksüzü, garibi, yetimi bindirir. Çarşıdan bayramlığını alır gelir. Evlerden eşya vermek isteyenlerin evine kadar gider. Eşyaları alır, getirir buraya. Buradaki bayanlar günlük toplandığında burada mesela bu şekilde gelir. Burada bu bayanlar e, daha fazla olurlar zaten. Burada ne yaparlar? Burada ablam da orada. Hanımım da orada. Bu hanımım, ablam. Böyle bu şekilde böyle koltuğa otururuz. Askılıklar var. Askılıklara düzülür. Bunlar da e, yeniye yakın bize verilenler seçilir. Ayrı ayrı seçilir. Arka tarafta yataklarımız, yorganlarımız, ufak tefek eşyalarımız var. Merhaba kardeşim. Buğra Kral.
Bunlar da böyle düzülür. Bir de bunun yazlıkları var. Yazlıklar kış geldiğinde yazlıklar çıkar. Yine toplanırlar ablalarımızın eşliğinde böyle. Onlar toplarlar bayanları. Burada ayakkabılarımız var. Aşağı tarafta ayakkabılarımız var. Ee, bayramlık için hazır vaziyette bekliyor. Elbiseler kışlık olanlar kışın düzülür raflara. Yazın iner. Aynı butik havası yani. Verilenler, alınanlar, belki videoları izliyorsunuz. Bir tane tişört, iki tane gömlek de verirse kısa da olsa onun bir videosu çekilir. YouTube'a belki o kısa videoları atmıyoruz ama e, genelde genelde ablam da bak, bu da ablam, bu da yoruldu, bu da hizmet, burada hizmet ediyor. E, genelde tabi e, bizim ana sayfa Ceyhan Geneli sayfası, Ceyhan Geneli tüketici sorun ve öneri sayfası. Yani sizlerden bu sayfaya üye mi davet edersiniz? Ben çok anlamıyorum da beğenin. Bu YouTube'dan e, bir şeyler olsa ben yedi yıldır bu işi yapıyorum. yedi yıldır kendi gücümle yapıyorum. Kendi emeklerimle yapıyorum. Kendi zamanımla yapıyorum. Tabii sevenlerimiz var mı? Allah'a şükür var. Yani sevenlerimiz bir şey olduğu zaman el atıyorlar, el uzatıyorlar. Hep birlikte böyle döndürmüş oluyoruz. Ve kesinlikle Ceyhan dışından yardım istemiyorum. Kimse yardım etmesin, kimse teklif bile etmesin. Mümkünse. Çünkü benim derdim bir şeyler toplamak değil. Benim derdim Ceyhan'ın ihtiyaç sahiplerini Ceyhanlılara gösterip Ceyhanlılara sahip çıkarttırmak yani. Ceyhanlı Ceyhan'a sahip çıksın. Mersin'deki Mersinli'ye sahip çıksın. Isparta'daki Isparta'dakine sahip çıksın. Onun için buradan e, bazen TikTok'tan da yazıyorlar bana. Abi şunu yapalım mı, bunu alalım mı, verelim mi falan. Ya video çekiyorum atıyorum kardeşim diyorum. Ben TikTok'a attıklarımı, benim videolarımın atmamın sebebi ben arşiv olsun. Yani insanlar Moren burası Ceyhan. Burada Ceyhan, Adana'nın Ceyhan ilçesi burası. Böyle küçük bir yazıhane tuttum ben. Hayır çarşısı haline getirdim. İnsanlar eskilerini kullanmadıklarını, fazla olanlarını bize verirler. Biz de gideriz araçla alırız. Getiririz. Getirip buralara dizeriz. Alırken videolarını çekeriz. Düzülürken falan. Sonra verilirken videolarını çekeriz. Arşiv yaparız. Sayfamıza atarız. Bu arabayla da e, bizde eşya var. Alamıyoruz, veremiyoruz, getiremiyoruz diyenler olursa Biz gidip kendimiz alırız. Ama e, kendi araçları olanlar kendileri sağ olsunlar buraya kadar geliyorlar. E, burada kendileri de görüyorlar. Hatta çoğuna da ben kahve içirmeden bırakmıyorum. Yani burada oturuyoruz. Güzel oturma yeri de var. Sohbet güzel. İçeride sürekli dua döndüğü için. Sen de mi Adanalısın? Ceyhan'dayım ben. Ceyhan var ya, Ceyhan'ı biliyor musun? Gülseren mi? Gelsel Lover. Gülseren Over mi? Gelsel Lover mi? Ben çok okumasını da bilmem. Ben ilkokul mezunuyum arkadaşlar. Mürekkep falan yalamadım. Bana yanık yağ yalattılar. Bak şu caminin güzelliğine bak ya. Şu minarenin güzelliğine bak arkadaş. Bak. Sarıçam'dayım ben. Sarıçam bize yakın ya. Ceyhan'ın buradan giderken Adana'nın girişi zaten Sarıçam. Sarıçam'a hatta bizim Ceyhan'dan böyle otobüsler, motobüsler, kamyonlar, şunlar bunlar gidiyor. E çocukken biz kamyonlara doldururlardı bizi. Oraya Sarıçam'a şeye giderdik, pikniğe giderdik. Sarıçam'ın şeyi meşhur. Piknik alanı, yeşillik alanı meşhur. Burası da Ceyhan. Bu Ceyhan çarşısı zaten. Belki bileniniz varsa içinizde bu çarşı. Artık Ceyhan'ın çarşısının şekli değişti tabii. Her tarafta her şey açıldığı için Ceyhan'ın neresine giderseniz gidin mutlaka o aradığınız şeyi denk gelebiliyor yani o kadar ki e, sokaklarında gelişti. Hatta Ceyhan'ın çarşısı şey kaldı şimdi, biraz sönük kaldı. Yani bakın burada şimdi e, kimsesizlerimiz var. Az önce gittiler. Nur Işık, aleykümselam. Dark Kings, aleykümselam kardeşim. <clears throat> Burada gündüz, yani biraz önce, bir iki saat önce ne kadar böyle yetim, öksüz, garip varsa geldiler. Dün, evvelki gün hemen hemen her kaderince bize e, buraya gelenler de bizden mesela ne talep etmişse biz ona göre bulmaya çalışırız. Elimizde yoksa sayfaya atarız. Sayfadan çıkar birileri bende var derse gidip evinden alırız. Getiririz, onun ihtiyacını veririz. Evi yanan arar. Gideriz yatağını, yorganını, televizyonunu, buzdolabını, çamaşır makinesini ne bulursak götürür düzeriz. Yüzlerce ev düzdük Ceyhan'da. Yüzlerce. Yani sayısını ben bilmiyorum. Not da etmiyorum zaten. Gerek de yok. Kim olduklarını da unutuyorum zaten. Hani ben yakıt olarak ahiretteki dediğim araca yakıt koyabiliyorsam çok elhamdülillah. Yakıt koyamıyorsak zararda, zarardayız demektir. Mühim olan yakıtı koyabilmek.
Yani insanı yaşat ki devlet yaşasın. Genel olarak devlete söveceğine, böyle olmaz şöyle olmaz diyeceğine, biraz olsun insanlar birbirine müsamahalı ve yardımkar olsa, benim telefonum bununkinden iyi olsun, benim arabam bununkinden iyi olsun, benim evim bundan iyi olsun, benim ayakkabım bundan iyi olsun, benim gömleğim bundan güzel olsun, ben daha çok hava atayım, ben daha çok hava atayım yarışına girmiş bu millet. O yüzden garibini, darda, zorda kalanını unutmuş. Çünkü vicdan kalmış. Daha çok, daha çok olsun benim, daha çok olsun. Hep kendinden bir büyüğüne bakıyorlar, onunla yarışıyorlar. Ya kendinden bir küçüğüne bak. Galatasaray, evet. <laughs> Ve o kadar belli oluyor mu? Gülseren. Ben Gülseren diyeyim vallahi. O Gülseren gibi bir şey yok senin ismin. Nur Işık. Ya ben çocukluğumdan belli hep böyle Galatasaraylıyım diye büyüdüm. Hatta bir zamanlar askerden yeni geldiğimde Galatasaray takımı maçı olduğu zaman yenildiyse Uğur diye bir arkadaşım vardı. Ondan omuz omuza verdik böyle, nasıl yenildi, nasıl oldu kendimizi ben sadece isim olarak. Tülay sen hangi?
Fenerbahçe.
Ha bak şimdi. Sen hangi takımı tutuyorsun Tülay?
Fenerbahçe.
Ha bu Fenerbahçeli sen?
Ben de.
Abo bunlar Fenerbahçeliymiş.
Ben koyu Fenerbahçeliyim. Ben de Fener.
Sen de Fener. Lan bunların hepsi düşmanımmış benim ya.
Vallahi ben koyu, koyu Fenerliyim.
Oy Fener'deyiz biz.
İzmir Büyükşehir Belediyesi ile Gemlik Sendikası arasındaki toplu iş sözleşmesinde anlaşma bir türlü sağlanamadı.
Ay yok.
Belediyedeki yirminin üzerinde
Sevmiyor musun?
Buradakiler nene sen?
çalışan
Nene benim takımı tutuyor. Sen?
Beşiktaş.
Sen? Beşiktaş. Sen?
Biz Kara Kartal.
Kardeşim ben Galata... Müzeyyen abla sen hangi takımı tutuyorsun?
Koyu Fenerbahçe.
Sen de mi koyu Fenerbahçe? Allah hepinizin belasını vermesin. Gördünüz mü arkadaşlar?
Burada bir tek ben Galatasaray.
yirmi beş otuz kişi vardı. Bak bir tek orada benim avrat Galatasaraylı. yirmi beş otuz kişi vardı. O zaman sormadım ama şimdi ya ben var ya Müzeyyen abla, yemin ederim senden hiç beklemiyordum.
La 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 la. He. Ben koyu Fenerbahçeliyim.
Ben seni var ya inan ben Galatasaraylıdır bu diyordum.
Yok, benim oğlan Galatasaraylı.
Sen çok yanlış bir takım tutmuşsun ya.
Abi benim çocuklar hep Fener Galatasaray.
Vallahi. Ama bizim içimizdeki sevda babamızdan geldi.
Fenerbahçe.
Hala aşık Fenerbahçe.
Allah Allah.
Benim kızlar, oğlanlar.
Onu bırakamıyoruz. Bir aşk var.
Vallahi benim hanım Galatasaraylı gene geri kalanının hepsi düşman arkadaş.
Ben Cibomluyum. Hain Fenerli bunlar.
Bunların hepsi düşmanmış.
Ama evlatlarımı yetiştirdim.
Galatasaray.
Nur vallahi senin yüzünden biz de Nur sen ne baban yüzünden Fenerbahçe olacaksın ya? Babana Fenerbahçeliyim de ama Galatasaray'ın küçük bir bayrağını al bir yere sakla. <laughs>
O da mı Galatasaray Fenerbahçeli?
Yok babam yüzünden Fenerbahçeli oldum diyor. Demek ki baskı yapmış adam. Böyle baskıyla takım tutulur mu ya?
Vallahi babamız aşığım bize de
Dinde zorlama, dinde bile zorlama yok. Takımda zorlama olur mu?
aynen aynen aşığız.
Öyle bir şey yok arkadaşlar ya. Hangi takımı tutuyorsa hangi çocuk? bir veya
Hayır ablam yok.
üç iki. Galatasaray'ı yendik üç veya üç iki.
Şimdi.
Kimler nerelerden katılıyor arkadaşlar ya?
Kapsamında hakkında işlem başlatılan bir zanlının ise farklı bir suçtan cezaevinde olduğu öğrenildi.
Nevşehir'denmiş. Bak Gül Nur, Nur Işık Nevşehir'den.
Alınan şüphelilerin
Nur diye bir bayan.
Evet.
Bir de bir bayan daha var, o da bizim buradan Sarıçam'dan.
Evet Adana'da.
Ama herhalde Sarı Sarıçamlıymış. Sarıçam'ı biliyorsunuz ha.
Evet.
Gezmeye gidiyorsunuz oralara.
Adana.
Sarıçam demişken bir gün Sarıçam'a gidek ya.
Çok güzel orası.
Vallahi bir Sarıçam'ı gezek. Çocukluğumda kamyona bindirirdi. Kerim emmi vardı. Onun da kamyonu vardı. Bütün mahalleyi toplardı Kerim emmi. Onu, çaputunu, tüpünü.
Daha da güzel.
Düşünsene mahallede kaç kişiyi alır arkası.
Okulumuz vardı oraya gidiyor.
Atardı öyle uzaklara götürürdü. Nerede olduğunu ben bilmem ama bir kere Sarıçam'a gittik. Onu yetişkindim biraz, onu iyi biliyorum. Ama onun haricinde kaç yere götürdü.
Kapağa da gidiliyor.
İşte demek ki Kerim emmi biliyormuş.
Tabii tabii.
Kamyona dolduruyordu. Herkes çulunu, ip atlayacak kızlar ipini, topunu alıyorlar, top alan.
Nerede? Nerede?
Eski Türk filmlerinde oluyor ya mahalleyi.
Eski Türk filmlerindekinin aynısıydı işte. Çullar, çaputlar, tüpler. Tüpe böyle bir şey kapatırdınız. Hatırlamıyor musun?
He ya, karton koyar.
Senin yaşın da yetiyor.
Diyorum biz hep öyle yapıyoruz.
Ya biz hem gazlanmasını gördük hem teknolojiyi gördük ya.
Ne rezilliği gör.
Vallahi biz öyle bir zamanda dünyaya geldik ki.
Ama güzel geldik biz, boş ver.
He.